Arkadaşlar selam. Tekrardan Ankara videosunu, Ankara programını bir video ile değerlendirip aranızda olacağım. Ankara'da 8 koşulu bir program mevcut. <clears throat> Birinci koşu saat 14.30'da başlayacak. Birinci koşuda benim favorim 1 numaralı Ceylincan olacak. Son iki yarışı gayet başarılı. Formda safkan. Müslüm Çelik idaresinde kazanmasını bekliyorum. 5 numara Royal Chick'te rakibi olacağını düşünüyorum. Halis Karataş idaresinde. Son yarışları çok tatminkar olmasa da bugün iyi durumuyla Ceylincan'ın en ciddi rakibi olacaktır. İkinci koşu Sudoku, 2 numaralı Sudoku. Rakiplerinden bir adım öne alıyorum ben. Hani ne kadar kilo farkı olsa da aralarında Sudoku'nun bu gruptan üst seviyede olduğunu düşünüyorum. Ahmet Çelik idaresinde yedili plase oyunlarına ve birinci dörtlük ayağının da ikinci ayağına yeterli olacağını düşünüyorum. 2 numaralı Sudoku'nun. Altılıya geçtiğimiz zaman Maiden 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre mesafede bir yarışı. Yani burada koşmamış atlar var. 4 tane isimle yarış koşmuş isimler var. Öncelik 5 numaralı Gold Design'ın olacak bende. Amerikan orijinli, hem annesi hem babası hem kısrak babası komple Amerikan orijini. Zaten safkan çok eşkalli, dev gibi bir tay tabiri caizse. Akın Sözen idaresinde start alacak. Özellikle son galobu 1000'i 2,5, sonu 24 civarında bir galop oldu. Çalıştıran jokey de çok beğendi. Akın Sözen idaresinde iyi çıkıp ön tarafa gidip bir kendine tempo oluşturup daha sonrasında fotoya kadar korumaya çalışacaktır. 5 numaralı Gold Design ilk sıradan önereceğim isim. 8 numaralı Kalk Gidelim. Çizik ailesinin bir safkanı Hışman Çizik'le start alıyor. Daha öncesinde Hışman binmemişti. 3. yarışında safkana binecek. Hazırlıkları yine tatminkar. Kalk Gidelim Gold Design'ın en ciddi rakibi olacağını düşünüyorum. Sonrasında 4 numaralı Esaretin Bedeli. O da Gökhan Kocakaya idaresinde start alacak. Bir General Quartz temsilcisi. Kabakumu yapar. Kısrak babası da Victory Gallop olması sebebiyle dış start almış safkan. Bu ne demek oluyor? Dış start son starta son bir şekilde girip daha sonrasında hiç yani start verildikten sonra kapanmayıp ön tarafa gidecektir muhtemelen. Kapanmamak için almış olabilir. Esaretin Bedeli bu dış startı. Hazırlıkları da güzel. 800'leri 1000'leri galopları var. 3. sıradan da onu önerdim. 1 numaralı Best of Rock yarış koştu. Bir üçüncülük elde etti. O gün için Kalk Gidelim'in ilk yarışında Kalk Gidelim'le beraber koştu. Kalk Gidelim ikinci oldu. Best of Rock üçüncü oldu. Hazırlıkları güzel. Ekip de bu yarışa daha özenli hazırlandığını biliyorum Safkan'ın. 21 günlük bir arası mevcut. Mehmet Kaya biniyor kendi Safkan'ı. Onu da yazdım 4. sıradan. 2 numaralı Black Jet ilk yarışında önde önermiştim. O da General Quartz temsilcisi fakat çim koşmuştu. Bugün daha yatkın olduğunu düşündüğüm kum pistte Özcan Yıldırım idaresinde tekrardan kuponuma yazacağım ve 7 numaralı Grey Runner Müslüm Çelik safkana binmek istediğini biliyorum. O da General Quartz temsilcisi.
Hazırlıkları tatminkar. Ben 6 isme şans verdim. 5, 8, 4, 1, 2, 7 bu yarıştaki sıralamam. 2 safkan dışarıda bıraktım, değerlendirmedim. Dilerseniz siz o safkanları da kuponunuza yazabilirsiniz. Dördüncü koşu altının ikinci ayağı 4 yukarı Arapların 1600 metre mesafedeki yarışında ben ilk sırayı 5 gün önce kazanmayı bilen 9 numaralı Ustaoğlu'na vereceğim. Bugün 52,5 kilo Müslüm Çelik'le start alacak. Antrenörle yapmış olduğum görüşmede Safkan'ın iyi durumda olduğunu, bu yarışta kazanacak güçte olduğunu söyledi ki 52,5 kilo ile start alacak Müslüm Çelik idaresinde. Ben bu yarışta Özgen Ağa ve Yılmaz Hoca bir tempo yapacaktır. Yılmaz Hoca yapacaktır aslında tempoyu. Özgen Ağa arkasında kalabilir. Ustaoğlu'nda hemen onların arkasında. Yarış zaten 1600. Virajdan sonra yine yapacağı ataklarla yarışı çalmasını bekliyorum. İlk sıradan onu önereceğim. Sonrasında 1 numaralı Zeki Dayı 63 kilo olmasına rağmen Gökhan Kocakaya idaresinde bu yarışa katılacak olan Zeki Dayı daha önce ağır kilolarla start almış bir safkan. Yani bu kilolara alışık. Gökhan Kocakaya da safkanı zaten iyi tanıyor. Son yarışları tatminkar olmasa da nitekim bugün hızlı gidebilecek yarışta düşündüğüm bu. Bu yarış hızlı gidecek bana göre. Zeki Dayı da sonlarda yapacağı güçlü ataklarla yarışa ortak olacaktır. 6 numaralı Yılmaz Hoca son yarışını direndi, kazandı. Bir cazip Ganyan'la, AGF ile kazandı o gün için. Bugün Hışman Çizik idaresinde yine bir tempo yarışı yapacaktır. 1600 metre çim. Hışman o gereken tempoyu ayarladığında Yılmaz Hoca da sonuna kadar yine direnecektir. Daha iyi o durumda olduğunu biliyorum safkanı kazandıktan sonra. Ben bu yarışa 9-1-6 yeterli görüyorum. Ama bir çizgi çektim geniş şablon için. 2 numaralı Kesva Cangün son yarışı bir dördüncülük elde etti. Kıpırdadı safkan. 10 gün sonra bu yarışa katılıyor. Bir apranti indirimine gidilmiş. Mert Gökalp Arslan'la start alacak 60,5 kilo. Şans verilmesi gereken isimlerden biri olduğunu düşünüyorum. 5 numaralı Babadağ'ın oğlu. Babadağ'ın oğlu son yarışı yine 1600'de ama 62 kilo koştu safkan. Dolayısıyla 3. kaldı. Geldiği yarış bitti. Bugün ben Babadağ'ın oğlunun startta çok çok oyalanmaması halinde sonlarda yapacağı güçlü ataklarıyla yine bir şansın olduğunu düşünüyorum ve 4 numaralı Beyaz Adam çok geri planda kaldı safkan. Son yarışı etkisizdi. 9 gün aradan sonra katılıyor. Yine bir apranti indirimi mevcut ama eğer bu yarış hızlı gidecekse sonlarda da hani özellikle hani binlerden sonra hızlanırsa Beyaz Adam'ın çok işine yarar. Geniş kuponda mutlaka yazalım diyorum. Beyaz Adam'ı atlamayalım. 9-1-6 bir çizgi, 2-5-4 yarıştaki sıralamam olacak. Altılı Ganyan'ın 3. ayağına geldiğimizde 3 isim ben önereceğim. El değiştirdikten sonra 3 yarış koşan, bu yarışlarında nitekim başarılı olan bir Pastor var, 1 numara. 63 kilo Halis Karataş idaresinde start alacak. Mesafenin 1400 olması yani yarışta sprint hakkı tanımasına neden olacak Pastor için. İlk sıradan onu yazalım. Sonrasında 5 numara Roughneck Mahsun Turan'la katılacak. Son yarışı yine başarılı kazandı Safkan. Güzel bir sprint yapmıştı. Bir aylık bir aranın ardından katılacak. Ben ikinci sıradan değerlendirdim ve 4 numaralı Pro müthiş bir yarış kazandı son koşusunda. Bugün 62,5 kilo hışmatçılık var üzerinde. Ama nitekim süratli gideceğini düşündüğüm bu yarışta şans verilmesi gereken isimlerden olduğunu düşünüyorum. 1 Pastor, 5 Roughneck ve 4 numaralı Pro benim bu yarış için önereceğim isimler olacak. Sonrasında bir A3 mücadele. Günün 4. ayağı İçişleri Bakanlığı koşusu. 5 numaralı No Regret benim bankom olacak bu yarışta. Son yarışında bir talihsizlik yaşadı Safkan. Start verildikten hemen 2 aksiyon sonra tökezledi ve jokey Halis Karataş'ı üzerinden düşürdü. Tabii ki ölçü alınmaması gereken bir yarış. O gün koşsaydı yine kazanacağından emindim ben. Kısmet değilmiş diyelim. İnşallah bu sefer böyle bir şanssızlık, talihsizlik yaşamaz. 5 numaralı No Regret rakiplerine üstünlük sağlayacağını düşünüyorum ve banko olarak öneriyorum. Günün 5. ayağına geldiğimiz zaman kısa vade 6-3 yaşlı Arapların 1200 metre mesafede çim pistteki bu yarışında benim geçen yarışında da İstanbul'da banko önerdiğim 3 numaralı Kazancı yine ilk sıradan önereceğim isim olacak. Bir Tamarinoğlu temsilcisi Kazancı son, yani ilk koştuğu ve kazandığı yarışta da yani inanın Safkan çok içeriye attı. Ahmet Çelik üstünde yani çalışamadan kazandı. Çok kolay kazandı Safkan. Bugün ben çim pistte daha etkili olacağını düşünüyorum. İlk sıradan Kazancı'yı yazalım. Sonrasında 6 numaralı Sarraf Day. O da 2 çim pist yarışının ardından İstanbul'da geldi. Sentetik'te kazandı. Bugün yine çim piste çıkıyor. Halis Karataş var üzerinde. Hazırlıklarını sürdüren, üst düzeye çıkaran Sarraf Day'ı ben ikinci sıradan önereceğim. Ve 7 numaralı Vezirkan son yarışında o da kazandı. Güzel bir sprint attı, kazandı. Bugün Gökhan Kocakaya var üstünde. Sarraf Day'dan inmiş, Vezirkan'a binmiş diyebiliriz Gökhan Kocakaya için. Vezirkan da sonlarda yapacağı ataklarıyla Kazancı ve Sarraf Day'ın eksik koşmaları halinde en ciddi rakipleri olacağını düşünüyorum. 7 numaralı Vezirkan'ın bu yarıştaki de sıralamam 3, 6 ve 7 olacak. Günün son koşusuna geldiğimizde kalabalık değil ama Arap atlarının, 4 yaşlı Arap atlarının 2100 metre mesafede uzuna çıkacakları bir yarış. Nitekim uzuna çıkan safkanlar var, tecrübe eden safkanlar var. Bunların başında da 2 numaralı Babacandır geliyor. Son yarışında dördüncü kalmıştı safkan. Sonlarda temposu düşmüştü ama o yarışından sonra 7 günlük arası olmasına rağmen Çok daha iyi duruma geldiğini birebir öğrendiğim Ahmet Çelik idaresinde start alacak, 59 kilo ile start alacak olan 2 numaralı Babacan'dır. Gidenlerin hemen arkasında 3-4 konumlandıktan sonra son virajda yapacağı ataklarla ben birinciliğin en güçlü adayı olduğunu düşünüyorum ve ilk sıradan onu öneriyorum. 4 numaralı Yeltay Bey, o da son yarışında 3. oldu fakat bir önceki yarışını kazanmıştı. Son yarışından önceki iki yarışını kazanmıştı. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde bir tempo yapacağını düşünüyorum. 1 olur, 2 olur, artık onu jokey ayarlayacaktır. Ama virajdan sonra atakları vitesi yükseltip fotoya kadar korumasını bekliyorum. Onu ikinci sıradan önerdim. 8 numaralı Diyarbakır, 52 kilo Müslüm Çelik var üzerinde. Artık Safkan'ın kazanması gerektiğini düşünüyorum. O da 7 günlük bir aradan sonra bu yarışlarına katılacak. Fakat ben yani rakiplerine oranla daha fazla kilo avantajına sahip olduğundan dolayı Diyarbakır'ın de rakiplerin eksik koşması durumunda devreye girecektir diye düşünüyorum. Onu 3. sıradan yazdım. 1 numaralı Sait Bey apranti indirimine gidilmiş. Safkan'ın son iki yarışı 3 ve 4 28 günlük bir ara vermiş ama Safkan daha iyi gruplarda da start aldı bundan önceki yarışlarında. Bugün de aprantisiyle beraber ben yine şanslı olacağını düşünüyorum. 1 numaralı Sait Bey'i 4. sıradan yazdım. 3 numaralı Ağams'ın yarışın tempo verecek ismi olduğunu düşünüyorum. 2100 metre biraz rolanti başlatacaktır yarışı. Ağırlaştıracaktır zamanla ama bir yerden sonra çalabilirse Hışman Çizik bu yarışı, Ağams'ın da fotoya kadar direnecek isimlerden biri olabilir. Yeltay Bey onu hani çok bırakmayacağını düşünüyorum ama yine de bir avantajla dönmesini de bekliyorum virajı. 3 numaralı Ağams'ın benim 5. atım ve 7 numaralı Ertaha son yarışını kazanmıştı. 51,5 kilo Halil Kaplan Safkan'la beraber Ankara'ya gidiyor. Ankara'da ilk defa start alacak ama Çetin Özdil'in geçen yarışında da söyledim. Çetin abinin birebir ilgilendiği bir Safkan. Eğer çok güvenmese ben Ankara'ya yazacağını düşünmüyorum Safkan'ı. Yazdığına göre bu böyle de müsait bir kiloda çarpı atmak istedim ben. Benim önerdiğim 6 ata ben ayrımsız yazacağım. Kuponun 5'te 5 olursa burayı rahat izlemek istiyorum. 2, 4, 8, 1, 3 ve 7'yi ben kuponlara ayrımsız yazacağım. Şimdi bu şablona göre ekonomik şablon 68 lira 04 kuruş gibi bir rakam. Şablonumu komple değerlendirirseniz de 136 lira gibi bir rakam çıkıyor. Hemen baştan alayım tekrardan. İlk ayak 5, 8, 4, 1, 2, 7 ayrımsız yazacağım. Sonrasında Ustaoğlu, 9 numaralı Ustaoğlu, 1 Zeki Dayı ve 6 numaralı Yılmaz Hoca'nın arkasına bir çizgi çektim. 2, 5, 7 değerlendirdim. Üçüncü ayak 1, 5, 4'tü sıralamam. Dördüncü ayak 5 numaralı No Regret Bankom. Beşinci ayak 3 numaralı Kazancı, 6 Sarraftay ve 7 numaralı Vezirkan'ı önerdim. Son aya geldiğimiz zaman 2, 4, 8, 1, 3 ve 7 benim bu yarıştaki sıralamam olacak.
Bankomun üzerine yukarıdan aşağıdan önerdiğim safkanlarla ikili çifte oynayabilirsiniz. Veya bankomun yanında da tuttuğunuz bir isim varsa veya önünde de sizin kendi tuttuğunuz bir safkan olabilir. Onlarla da No Regret'la ikili deneyebilirsiniz. İlk ayakta önerdiğim 5 numara Gold Design'la da yukarıdan önerdiğim Sudoku'yla bir çifte deneyebilirsiniz. Aşağıdan önerdiğim 3 at, öne aldım 3 atla deneyebilirsiniz. Yani sıralama verdiğim için sıralamaya göre ikili çifte olarak değerlendirebilirsiniz şablonumu. Ankara için bol şanslar diliyorum sizlere. <clears throat> Zaten şu anda Padok TV'de Hakan Çakmak sizlerle canlı yayında. Benim videomda yaklaşık bir 1-2 saate yüklenir diye düşünüyorum. İyi seyirler diyorum. Bol, bol şanslar diliyorum. İyi akşamlar.